Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Motorundan Doruk ve
Ben Hazar.
Ben Olgu.
bugün Pilavlı ve Pideli Sohbet'te merhabalar. Bugün MT oynuyoruz, yarış serverında biraz takılacağız.
Double Power adı.
IP'sini aşağıda veririz.
Aynen. Of.
Oh yeah.
Abi ben de oyun takıldı ya.
Ve sürekli af kalan bir adam var ki banlanmadı hala. Yol orada mı lan?
AFK ne? AFK değil abi.
Oh fuck you.
Oğlum küfretme lan.
Ya abi onun arasından geçmek çok zor. Ben öldüm. Olgun var ya, şimdi bir yere geleceksin abi. Ah, yapamadım. Korax. Bak space'e basıp sağ yap.
Doruk beni izle. Doruk beni izle.
Tamam, beceremedim.
Uf şey.
Doruk
Hayır.
Zaten abi oradan geçmek için çok iyi hesaplamak lazım. Bir görseniz. Ben zaten o yüzden düştüm.
beni izle beni.
Olgun çok güzel yere takılmış.
Adam da yapamadı ki. Oğlum çok güzel. Enter'la lan.
Enter'la lan. Banlanacaksın valla. Yapma öyle şeyler.
Yani,
AFK'lık.
Ayıp.
Herkes hiç beklemeden oynasın oğlum. F, G, T, R, K zaten.
Abi var ya. Şimdi abi bizim okulda bir tane proje verilmiş. Bir görseniz var ya.
Ne oldu lan?
Abi hoca işte al işte.
Uf. Çok güzel hareketler.
Infernus! Oh yes! Infernus'a düşüyorum en azından. Düşersem Infernus'a düşerim.
Olgun. Mute yer, mute ister misin he? Muz var yer mi?
hayır.
<sighs> Neyse.
Ya yine ya.
İşte abi hoca bir vermiş abi ödevi.
Sosyal hocası mı?
Evet.
Ya biliyorum ödevi.
Abi hiç kimse yapmadı. Sıfır.
Abi çok zor ya.
Ödev neyi söyleme.
Hayır.
Küserim.
Söylemeyeceğiz.
Doruk ne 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 su su so so anladım.
Ya boş ver.
O ses o ses o.
Video sonunda söyleriz. Benim canım
Ve sonunda ben açık olur muyum bilmiyorum.
olur. Abi burada hep dönüyorum ya.
Aynen. <laughs>
Aynen.
Burun üstü çakılmak.
Ters durdu ders daha uzun süre. Ama ben duramadım.
Ya.
AFK ya. Oha!
Oha adam dışarı kaçtı.
<laughs> Aynen.
Adam arabadan kaçtı, bu ne lan?
Nasıl kaçıyorlar abi? Abi neyse işte. Pilavlı ve pideli.
Yalnız 4-5 kişiyiz.
Tamam neyse abi.
Olgun sen bizim klana katılsana.
Abi şimdi dershaneye gidiyordum, tamam mı?
Tamam. Üçümüz aynı yerde gidelim.
Dur. Abi bak tamam mı? Şimdi dershaneye gidiyordum. Otobüse bindim abi. Ne oldu biliyor musun?
Oldu.
No para. Getirmemişim.
Abi bu ne biçim araba ya?
Sonra abi bir de oradan azar yedim. Sonra ta geldim buraya. Tekrar aldım.
VR atın çok güzel. Ya Doruk VR at. Lan! Heh. Abi bu ne be?
Herkes AFK. Al işte.
Mandalina'nın suyu gözüme kaçtı.
Pideli pilavlı sohbetler.
Asla bit.
Pilav, keşke pilav olsa da pilav boğazıma kaçsaydı.
Orada turbo mu veriyorlardı?
Harbi.
Ben şimdi bir map satın alırım. Tabi 81 dakika sonra. Doruk alsana Cross Gold 7'yi.
Ya hayır.
Acı al ya. Abi map'i arkadaşlar sever ya hadi.
Tamam alırım. Videonun ortalarında.
Oo, benim 81 dakika oldu.
Haydi bismillah.
Ha nitro veriyorlarmış ya.
Al işte.
Ben basmadım.
Ben nitroyu açamamışım. Ben neden yapamadım?
Doruk çok güzel takla attı seni.
Abi ben normalde proyum da. Böyle abi yavaş arabalarla hiç pro olamıyorum ben.
Aynen.
Yoksa siz benim proluğumu biliyorsunuz.
Oğlum Infernus gibi map olur.
İçeriden de bilmez miyiz diye ses geldi evde. Allah gitme gitme. Oh tamam gitmedim. <laughs>
<laughs>
Hazar bir baksana. Bak.
Acı çabuk.
Den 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 den. Hani şey vardır ya Luna Parklarda böyle dönerler.
Çabuk lan.
<laughs>
Cross Gold 7'yi al hadi. Bizim favori mi? Şu şarkıyı sen işte.
Abi kim açtı şarkıyı lan? Abi yalnız daha 79 dakika var Hazar.
79 dakika mı?
Bilerek öldüm biliyor musun? Bilerek öldüm.
Niye?
Bilmiyorum, canım çekti.
Olgun.
Ben de işte olgun gibi aynı orada bilerek öldüm. Bir de sizi izleyeyim dedim. Hep benim proluğumu izliyordunuz. Vere vermeyin. Sakın. Daha güzel.
Yaptık hadi be. O adam AFK mı?
Hayır değil.
VR verin beyler.
Hayır verme.
Oradaki şartları düzeltmek için.
Verme verme verme. Verme, fena yaparım.
Lan.
Abi verirsen valla.
Cross Gold satın aldın mı?
Hayır. Abi verme ya, kötü mü?
Hayır.
Hayır. Hayır. Abi map satın alamıyorum zaten.
Vay. Doruk nasıl? Nasılsın? O Türk yap bitirmiş lan bu map'i.
Pitbull. Pitbull.
Hi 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 ne diyorsun lan?
Hadi bakalım, bu sefer ölmeyeceğim diyorum.
Hadi o zaman Doruk.
Bu sefer bilmeyerek öleceğim.
Come on. Veya map'i bitireceksin.
Oha.
Var ya, map'i bitirmek çok isterim. Ama ne yazık ki o kadar.
Oha. Abi yalnız bir aşağıya tıklamışım direkt abi. Direkt aşağıya gitti. Acımadı. Xus yapıyor.
Abi ben de çarptım ya.
Ben direkt abi suya balıklama her türlü. Xus yapıyor beyler.
Aynen ben de onu diyorum. Abi ben ona kustum.
Al işte.
Ağzını hayra aç lan.
Abi X hem S hem de K olarak geçmiyor.
Abi var ya, ne yaptık söyleme. Hani biz okulu sevmiyoruz ya. Abi teneffüslerde hem kapıyı açıyoruz hem camı açıyoruz abi, camdan dışarıya bakıyoruz.
Ha. Abi biz bir tek Beren'in olduğu Beren düzgün.
Rüzgar da var ya. Rüzgar da var ya.
Doruk var ya, biz C sınıfını bir işgal ettik.
Ben C'deyim lan. C.
Oğlum siz bizi de işgal ediyorsunuz. Oğlum sizde sidar var lan.
He?
Sizde sidar var.
Size Beren yok.
Şey de var. Yiğit.
İşte oğlum saymıyorum, bana ne. Bizde ama iki tane geri zekalı var, ne diyor.
Yani
Bir Semih bir de Batu var.
100 bin tane. Hatta bir tane ben kanka kimseye söylemedim. Bir kere ben müdürlük oldum okulda. Anneme bile söylemedim. Çocuk orada bir haftalık başkan vardı Enes.
videodayız kanka.
<laughs> Bir bakıyorsun annesi izliyor.
Kanka ne bileyim.
Allah çocuğum böyle miydi lan? Ben çocuğuma böyle mi öğrettim? Sen nasıl bir oğulsun lan?
İlk başta terbiyeni takın da öyle karşıma gel.
Ama çok, ben orada haklıydım hem de haksızdım. Çocuk paramı çaldı. Sıcak çikolata alıyordum. Sıcak çikolatayı üstüne döktüm.
Yemin et.
Paranı çaldı derken abi.
Yemin ederim. Ya orada para koyma yerleri var ya. Orada yanında bir tuş var. O tuşa basınca paran aşağıdan düşüyor. Bas, o çocuk bastı hemen. Paramı çaldı. Ben de oradan elimdeki şey sıcak çikolatayı bir döktüm.
Sıcak.
Çok komik değil mi?
Çocuğa ne oldu?
Çocuk gitti beni müdüre şikayet etti.
Al işte.
Müdür de çocuktan özür dilerim. Elim arkadayken şey yaptım. Yalan konuşması şekli şeysi var ya, ondan yaptım.
Oo, ben onu çok yapıyorum. Var ya bizim müdür, bir şey söyleyeceğim.
Sonra müdür bana paramı verdi.
Bizim müdür nasıl biri söyleyeyim mi?
Çok kızgın.
Öyle bir şey yapsaydık abi bizi sonsuza kadar okullardan atardı. Hiç bu okula giremezdik. Oha yaptım lan ben.
Ben geri geri düştüm.
Oha yalnız yapıyorum.
Olgun.
Hazar yalnız yapıyorum abi.
Abi maşallah de. Bak öleceksin öleceksin.
Allah abi şu an prolarla gidiyorum. Bu bir mucize.
Al sana pro. Battleship'miş lan adı.
Lan!
Oğlum turboyu alsana alsana.
Dit dit. Tamam.
Adı Battleship.
Ne?
Map'in adı.
Güzel mapmiş ha. Benim yapabildiğim her map güzeldi. Oha. Dönecek miyiz?
Bu hareketi ben yapamıyorum.
Hadi.
Nasıl yapılıyor ya?
Allah.
Bak şey drift atarmış gibi. Space'e basıp tutuyorsun A veya B.
Ha, drift atarmış gibi mi?
<laughs> Dur.
Doruk fuck you.
Aynen aynen. Haydi bismillah alacağım onu. Olmadı. Olmadı. Bu hiç olmadı.
Geber. Hop. Gazoz. Beyler. Pilavlı pideli sohbete devam.
Amacımız. Oha, Azoz'da lag var feci.
Ben de Azos suya girdi.
Aynen.
Babam kardeşim için ayı gibi şey almış lan. Salıncak. Ay kaydırak.
Oha.
Arkadaşlar spin yazarsanız slash spin böyle para kaybedersiniz.
Ama bazen kazanabilirsiniz.
Ki o zaman kaybedersiniz. Sakın 32.
Mesela benim
yapmayı unutmayın çünkü onda 32.000 kazanıyorsunuz.
Aynen.
evet benim gibi arka arkaya 10.000 TL gidişim 4 kez.
Biz size para da veririz.
Arka arkaya 10.000 TL'm gitmişti ya. Hatırlıyor musun?
Oha! Abi taklamı görmen lazımdı. Videoyu kesinlikle izle, tamam mı?
Tamam.
Abi
Ya. Yola takıldım.
taklayı çok pis görmen lazımdı.
Doruk bak. Orada döndüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Orada bir yolda işte çarptım yola.
Bir yemeğe gitmek istiyorsan 12 kadar. Tamam mı?
11 mi 12?
Oha!
11 mi 12?
Oy!
12 mi 1 mi?
Hadi be.
12.
Olgun hareketi gördün mü?
11 mi? Oha.
Olgun.
Sessiz ol, pırıl pırıl içeride. Bağırmayın, şunun sesini kısın. Tamam mı?
Oha! Kamyona bak.
Sessiz ol. Bilmiyorum sesini kısın.
Niye sustu?
Ne?
Niye sustu?
Bilmem.
Videoyu keselim mi burada? Ha?
Gerek yok aslında bence ama.
Birkaç dakika oldu, bakıp gelsene.
İşte onda sorun var. Anladım ki Azuz şey bilmiyor. Map'i.
Aynen.
Hani bundan
Beyler ben hemen geleceğim.
Abi yaptın hadi ya artık. Hani
Geldim mi?
abi
Gazozum
Gelmedin.
bir şey soracağım. Bu Azus kaç saattir bu map'i yapmaya çalışıyor?
10 dakika.
Oha.
Yok, bir dakika bakayım. 27 dakika kalmış.
45 saniye. 45 saniye oynamışım. Sonra ölmüşüm. He's play football.
Sizin ödevler fazla mı abi?
Doğru.
Bana ödev yok.
Oha.
Abi kuzenime bayram ödevinde ne vermişler biliyor musun?
Dakikadan beri.
Ne?
Hiçbir şey.
Oha. Yemin et.
Vallahi. <laughs> Counter alamadı.
Balına sokayım, balına sokayım.
Hacı ben bu arabayı çok seviyorum. Şimdi hack yapıyorum.
Ne oğlum, yerinden bile oynamıyorsun.
I am pro car is in
Al işte. Demek
Oha!
ki o kadar prosun, neden arkamızda kaldın? Oha oha, bunu mu yapmamı bekliyorsunuz? Çüş çüş. Siz hayallerinize devam edin çocuklar.
Abi ya yukarıya çarptım ya.
Ben de duvara çarptım.
Yanlıyorum. Aa!
Çok.
Oğlum server ne ara 12 kişi oldu?
Oha. Al işte yine yarım saat bekleyeceğiz bunu.
Doruk bir şey diyeceğim. Stats yazıyorsun ya.
Hı hı.
Bir kez yazsana.
Ne?
Stat yazsana stat. Orada lose win falan var ya.
Hı hı.
Yanında yüzde var. O yüzde kaç?
72. Ha %9.
Hayır.
Ne?
O yüzde kaç?
9.
Adamsın.
Neden?
O şey gibi KD gibi bir şey galiba. Bilmiyorum.
Dolunca ne oluyor? Pro mu oluyorsun?
%100 olunca oğlum.
Abi 285 map oynamışım.
Ya aşağıda yazan değil be. Stats'ta yazan.
Ben kaç tane oynamışım? Ben 1103 tane map oynamışım.
Oha.
Ben 1002 tanesini kaybetmişim.
Ben 1054 tanesini kaybetmişim, 88'ini kazanmışım.
Ben kaç tanesi kazanmışım? 101.
101.
Oha, yalnız herkes uçtu fark eden.
Uçuyorum.
Ben de uçtum.
Ölmeyeceğim.
Allah, döneceğiz.
Yaşıyorum.
Dönme var beyler.
Oo.
Ben ilk iki dönmeyi yaptım. Üçüncüde aşağı uçtum.
Abi. Ooo. Bina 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 bina. Of of of.
Hayır.
En ileri gideni izleyin. Ben.
Beyler bu arada ben ne ara 15 level oldum?
Ben sana dedim ya ben. Sabahtan beri anladım lan sana. Hacı bak oyuna girdiğimde
Seninkisi abi seninkisi level atlamak için yüzde kaç?
%80 şu an.
Benimkisi %72.
Abi öyle diyorum, zor atlıyorsun abi ya. Bak oyuna girdiğimde 69'du, bu kadar el oynadım 80 oldu.
Aynen ha, zor atlanıyor.
İlk önce mesela bir kez oynadım, direkt atlıyorsun level saniyede.
Oha.
Bak ilk elinde oynadım.
Bir levelde daha zordu lan.
Aynen bir level daha zor ha.
Abi bu oyunda en nefret ettiğim şey şu. Map'ler zordan kolaya gidiyor.
Bak.
Leveller de zordan kolaya gidiyor. Adam yani map'i anlarım, adamlar şey yapmış da leveller neden zordan kolaya gidiyor ben onu anlamadım.
İnsan kolaydan zora yapar be.
Aynen ha.
Kendimizi geliştiremiyoruz.
O zaman bir leveli ben kolaylıkla olurum.
Doruk MTA'yı indirme sitesini aşağıdan verelim mi?
Oha. Verelim.
Tamam.
Böylece bizimle birlikte oynayabilirsiniz.
Evet. Bu arada abone ve yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Video kaç dakika?
Evet. Beğenme kadar abone istiyoruz.
Eğer beğenirseniz videonun
Devamı gelecek.
devamı gelecek. 5 beğeni istiyoruz.
Hayır, o kadar çok az abi.
Ama başlangıç ya.
Aynen 5 beğeni.
Yok.
Sonra hafif.
Abonemiz bile o kadar çok. Utanıyorum. Ama bizim de hayallerimiz güzel bir kanal kurmak. Bunun için yardım ederseniz gerçekten seviniriz. Ben Doruk, bir pilavlı ve pideli sohbetten bu kadar. Bay bay.
Bye bye.
Lan olmadı. Bay bay.